Allah bizden melek olmamızı istemiyor. Haşa! Allah'ın böyle bir muradı yok. İnsanlar isteseler de melek olamazlar. Niye? İnsanların mayasında, hamurunda, çamurunda, kökeninde nefis var. Nefis ölmez. Hiç kimse nefsini öldüremez. Ben nefsimi öldürdüm diyen Allah şahidi yalan söyler. 99 yaşındaki bir ihtiyarın önüne çok genç ve güzel bir kadın çırçıplak soyun, vallahi etkilenir. O melek değildir. Kimse kendisini kandırmasın. Efendim ben etkilenmem, ben alakadar olmam, ben nefsimi öldürmüşüm. Bunlar sapık sözler. Öyle şey olmaz. İşte bak, sapık tarikatları görüyorsunuz. Gündüzleri geceye çeviren serseriler, sapıklar, ahmaklar. Genç ve güzel bir kadının karşısında mum gibi eriyen, kar gibi eriyen namussuzlar. Ne tarikatı ya? Hani nefse hakimiyet, hani İslam, hani ahlak, hani maneviyat, hani ruhaniyet? Eğer bu millet İslam eğitiminden geçseydi, İslam eğitimi, vallahi bütün eksikliğimiz, noksanlığımız, ahmaklığımız, yanlışlığımız, eksikliğimiz İslam'ın temel bilgilerinden mahrum olmaktan kaynaklanıyor. İnsan nedir? Anlatamıyor adam. Adam üniversiteyi bitiriyor, insan nedir cevap veremiyor. Niye? Allah'ın kitabından eğitim almayan adam profesör de olsa vallahi cahildir. Niye? Mekke-i Mükerreme'de Mekke devletinin devlet başkanı olan Ebu Cehil, dünya ile, devlet ile, eşya ile alakalı ilimleri eksik değildi. Mekke'nin en önde gelen adamı Ebu Cehil'di. Ömer bin Hişam, asıl adı Ömer bin Hişam. Ebu Cehil bir künyedir, sıfattır. Bu sıfatı, bu künyeyi, Ebu Cehil künyesini Hazreti Muhammed Mustafa verdi adamın şahsına. Ne demek Ebu Cehil? Cehaletin babası. Yahu hiç devlet başkanlığı makamına gelmiş adam cahil olur mu? İşte cahil olmasaydı Peygamber Ebu Cehil demezdi. Ben demiyorum, o diyor. Bunun cehaleti nereden geliyor? Kur'an'ın eğitiminden geçmemiş. Allah'ın terbiyesinden, Allah'ın eğitiminden, Allah'ın taliminden geçmemiş. Bugün de Cumhurbaşkanı da olsa, profesör de olsa, üniversitenin dekanı ve rektörü de olsa, eğer Kur'an eğitiminden geçmemişse vallahi cahildir, billahi cahildir. Kur'an eğitimi. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bugüne kadar bu millet Kur'an eğitiminden vallahi mahrum bırakılmıştır. Resmen mahrum bırakılmıştır. Kasten mahrum bırakılmıştır. Dini eğitim soyutlanmıştır, alınmıştır. İslami eğitimden milletin fertleri geçirilmemiştir. Şeriat nedir kimse bilmiyor, tarikat nedir kimse bilmiyor, evliya nedir kimse bilmiyor, İslam nedir kimse bilmiyor. Bu bir eğitim meselesidir.
Diyanet İşleri Başkanlığı 70 senedir bu millete İslam'ı öğretememiştir. Tarikatı öğretememiştir, şeriatı öğretememiştir, bu millete hiçbir şey verememiştir. İşte çıkıyor bir şerefsiz, değersiz, namussuz bir adam, Ali Kalkancı, Fatih gibi ilmin, irfanın, Sultan Fatih'in bulunduğu bir semtte ne kadar insan varsa toplayabiliyor, sapık, şerefsiz, namussuz, ahlaksız, ajan, melun, hain bir adam. Bütün insanları toplayabiliyor. Bu cehalet alametidir, bu serseriliktir. Böyle olmamalıydı. Bu millet böyle olmamalıydı. Belediye başkanlarına varıncaya kadar, doktorlara, hekimlere, avukatlara, şarkıcılara kadar akın akın bir serserinin peşinden, bir ajanın, karanlık güçlerin Fatih'te kullandığı bir ajanın peşinde gitmişler. Utanın, utanın, utanın. Hepsi utansın. İslam eğitiminden geçmeyen insanlar tabii sapıtacaklar. Temel meseleleri, temel kavramları, mefhumları, kelimeleri Allah'ın kitabından beslenmeyen, Allah'ın kitabından eğitim almayan insan nedir, melek nedir, hayvan nedir, oruç nedir vallahi bilemez. Evvela insanı ortaya koyalım. İnsan kim? İnsan niçin yaşar? İnsan niçin yer ve içer? Sokakta dolaşan sürü sürü insanlar var, sorun. Niçin yaşıyorsunuz diye sorun. Vereceği cevap, yemek ve içmek için yaşıyorum diyor. Ben yemek için yaşıyorum arkadaş. Yaşamak için yaşıyorum, yemek için yaşıyorum, içmek için yaşıyorum, zevkimi, keyfimi tatbik etmek için yaşıyorum diyor. Böyle o zaman hayvandan farkın ne? Çayırda otlayan hayvanla lokantada yemek yiyen adamın farkı ne? Bana farkı söyleyin. İşte Ramazan orucu bu farkı ortaya koyuyor. Bakın şimdi yemekten içmekten kesilmişiz. Hayvanlıktan çıkmışız, insan olmuşuz şu anda.